Ha, evet, herkese selamlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Sizlerle e, bugün Free Fire'dayız tekrardan kaldığımız yerden devam ki yapıyoruz. Şimdi sen bir düşersin, hop hop, sen de düş. Win. İyi iyi. İyi maçtı. Burada bir bir silah alayım, bu silah alayım. Bu silah daha tadı çok iyi. Gençler. Ay, ay, evet. Şöyle gideyim. Bu nasıl sıkıyor? Duvar arkası sıkıyor adam ya. Şöyle. Ha, adam orada. Gördüm sesini. Ve düştü. Şunu bitir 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 bitir. Hop. Bu Guardian alırım. Ee, Uzi'yle. Hemen ne diyor? Hem açık vermeyi hem arkadan sıkıyorlar ya. Burada benim yapacağım şey mi? Adam alır belki. Alacak hadi. Alacağını. Alırsın sen, alırsın. Helalsin. Yani bu adam alır. Ben tahminimi ediyorum. Dedim. Ya adam aldı. Burada hangi silah alayım acaba? A K Dragon alayım. Guardian falan alayım da. Öyle. Evet, her şeyi aldık, sömürdük. Burada telefonu yana çevirdim böyle. Bir telefonu yana çevirdim arkadaşlar buralarda. Telefonu.
Hayır lan, adam nasıl sıkıyor? Alırsın hadi. Bekleme. Bekleme. Hadi alırsın. Hadi.
İçeride soğuk ama dışarıda sıcak.
Şimdi burada da M P kırk alırım. Bunların yerlerini değiştir. Skyler açıldı. İyi. Evet. Evet, son tur. Bu, buralarda. Ee, adam orada bana can bas, can bas. Şuradan soğuk cihazı. Şuradan soğuk cihazı bastıktan sonra basalım adama. Zaten alacağımı inanıyorum. Adamı aldık. Ha, bir noob. İki de bizim takımda. Yani. Abi adamın canı yokmuş ki, kafa atmıyor. Arkadan gelecek. Arkadan gelecek adam. Şuraya gir. Şimdi adam geliyor arkadan. Looplayayım şunu. Heh, geldi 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 geldi. Ve helal.